Hepinize Hepinize merhaba arkadaşlar. Like ve abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Herkes benden puppet videosu yapmış ve çekiyorum. Hadi bakayım.
Hesapta ayrı ayrı kişiler.
Aa. Aa unutuyordum az kalsın. Biri herkes yapıyordu.
Vallahi yere vurmadan kaçtım ben.
Bir kere de ben yapayım dedim. Misketi atacağım. Bakalım. Arkadaşlar. Bir kişi yorumlarda altı demiş. Çek demiş bunu. Ben altı diyorum demiş. Bakalım.
Yeter artık be.
Evet.
Buna gördün mü?
Bismillah. altı çıkmayabilir. bir, iki, üç, dört, beş. Bilememişler. Biri beş dediyse doğru, yes. Biri beş dediyse doğru. Birazcık alayım biz yine de. Evet, deniyoruz. Bir, aa dur. Bir, arkadaşlar videoyu durdurmuyoruz ama olsun. Biri yorumlarda şu an şurada çıktı. Evet evet evet. Yorumlarda yine altı demişler. Hadi. Eh. Yüzde yüz altı çıkabilir. Yine beş. beş diyenler doğru bilmiş. Bakalım. Biri abi on demişler. Hadi be. on yoktu.